Merhabalar sevgili dostlar. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalında sizlerle birlikteyim. 2 gün önce kesme işlemi yaptığımız kaktüsümü sizlerle buluşturmak istiyorum. Gelişiminden ve büyümesinden memnun olmadığınız çiçeklerinizi arkadaşlar gönül rahatlığıyla kesebilirsiniz. Hiçbir sakınca, sıkıntı yaşamayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben de tecrübe ettim. Çok şükür ki çok güzel yol alıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Çok kısa bir video yapacağım burada. Kaktüsümü kesmiş olduğum tepe kısmını biliyorsunuz tarçınlı bir şekilde kök kısımlarını tarçınlamıştım. Sonrasında da toprağın üzerine de yine tarçın dökerekten bitkimi, kaktüsümü toprağa oturtturmuştum. Tam olaraktan dikmedim. Neden? Bir hafta kadar, yaklaşık bir hafta kadar çok sürmeyecek esasında. Yaraların iyileşmesini bekleyeceğim. Sonrasında yaraları iyileşen kaktüsümü artık köklenme sürecini bekleyeceğiz. Kök bırakacak. Bakın bu sürede hiçbir şekilde toprağı da görüyorsunuz. Su vermedim, su dökmedim. Susuz bir toprakta tarçınla birlikte buluşturmuş durumdayım. Görmüş olduğunuz gibi ara ara yine bu şekilde çekim yaparaktan size yaralarında iyileşme olduğunu ve kaktüsümde hiçbir şekilde kuruma göstermediğini, sağlıklı bir şekilde beklediğini, kendini toparlama sürecinin olduğunu yine göstereceğim. Birkaç gün daha bekleyeceğiz. Dediğim gibi bugün ikinci günümüzdeyiz. Toprağa biraz daha tarçın dökebilirim. Köklenmesini bekliyorum çiçeğimin. Kaktüsüm köklendikten sonra toprağa vereceğim ve verdikten yine diktikten yaklaşık bir gün sonra da yavaş yavaş azar azar sulayacağım çiçeğimi. Tamamıyla toprakla uyum sağlamasını sağlayacağım. Bu süreçleri sizlerle birlikte takip edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.